Öğrencilerden buraya gelirken önce tereddütü olanlar vardı. Kimisi iş hayatına, yani fabrikalarda olur ya da kendileri sipariş alıp üretmeye başladılar. Fabrikalarda çalışmaya cesaretleri oldu. Bütün bunları bize sağladığı için belediyemiz başkanı Mehmet Çınar'a çok teşekkür ediyoruz.
Bilmediğimiz şeyleri öğrendik. Çok güzel bir ortam oluştu. Arkadaşlarla birlikte hep bir arada kendimizi geliştirmiş olduk. Belediye Başkanımız Mehmet Çınar'a da çok teşekkür ediyoruz.
Kurslar şeyler, giysiler dikiyorum, toruna dikiyorum, çocuklara dikiyorum. Dikiyorum yani öyle kendime dikiyorum. Mehmet Çınar'da da Allah razı olsun. Bize belediye başkanımız da ki iyi ki burayı açtı, bize bu şeyi verdi.